Profesör Doktor Hakan Akdağ, Mersin Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Müdürüyüm. Enstitümüz Mersin Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Temmuz iki bin on yılında iki bin sekiz yüz dokuz sayılı Yüksek Öğretim Teşkilatı Kanunu bünyesinde kurulmuştur. Ancak mevcut halinde fen bilimleri, sosyal bilimler ve sağlık bilimlerinde eğitim öğretim faaliyeti yapan lisansüstü öğrencileri Kasım iki bin on yılında Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. O günden iki bin yirmi dört günümüze kadar eğitim öğretim faaliyetlerini hızlı bir şekilde sürdürmektedir. Enstitümüz bünyesinde on anabilim dalı ve buna bağlı olarak on bir doktora programı, on sekiz yüksek lisans, tezli yüksek lisans programı ve bir uzaktan eğitim yüksek lisans programı ve iki de tezsiz yüksek lisans programı bulunmaktadır. Ve toplamda bin otuz dört öğrenci eğitim öğretim faaliyetlerinde aktif olarak yer almaktadır. Enstitümüz bünyesinde doğrudan akademik personelimiz olmamakla birlikte ancak disiplinler arası bir yaklaşımla başta eğitim fakültesi olmak üzere spor bilimleri fakültesi, fen fakültesi, insan ve toplum bilimleri fakültesi, turizm fakültesi ve İktisadi Bilimler Fakültesi gibi diğer fakültelerimizde de disiplinler arası bir yaklaşımla destek almaktayız. Toplamda yüz on altı akademik personelimiz, yani öğretim üyesi hocamız Eğitimler Enstitüsü'ne lisansüstü düzeyde destek vermektedir. Eğitim Bilimleri Enstitümüz olarak gerek içinde bulunduğumuz yerel şehrimize, gerek üniversitemize, ülkemize ve dünyaya disiplinler arası bir yaklaşımla eğitim öğretim faaliyetlerinde lisansüstü düzeyde destek ve hizmet vermekteyiz. Bu anlamda bakıldığında vizyonumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş felsefesini desteklemekle birlikte devletlerin özellikle yaşam alanlarından başında yer alan enstrümanlarından eğitim öğretim faaliyetlerine üst düzeyde destek vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda da eğitim faaliyetlerinin yanında bilimsel çalışmalarında da son derece etkili bir şekilde kendi alanında uzman akademik personelle faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Başta hedef kitlemiz öğretmenler olsa da diğer alanlardan da enstitümüze başvuru yapıp bu konuda lisansüstü eğitim almak isteyen diğer programlardan mezun öğrencilerimiz ve yer almaktadır. Mersin Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Şu an itibariyle Mersin Üniversitesi Çiftlikköy yerleşkesinde Eğitim Fakültesi binası içerisinde B blok zemin katta hizmet vermektedir. Burada biraz önce belirttiğim gibi on anabilim dalında yaklaşık bin otuz dört öğrenci aktif olarak enstitümüzden ders almaktadır veyahut da öğrenim görmektedir. Ülke içerisinde hem ulusal anlamda hem de uluslararası düzeyde Eğitim Bilimleri Enstitümüz hem kendi üniversiteye ve yerele hem de ülkemize ve dünyaya bu anlamda önemli bilimsel ve akademik katkılar sunmaktadır. Bulunmuş olduğu özellikle akademik kadro açısından son derece kendi alanında uzman ve bu anlamda da katkı vermesi en yüksek düzeyde olan bir yapıya sahiptir. Enstitümüz bünyesindeki programlarımız güz ve bahar şeklinde tasarlanmıştır. Normal üniversitemizin akademik takvimi çerçevesinde eğitim öğretim faaliyetlerimiz yürümektedir yüz yüze. Bunun yanında bu lisansüstü eğitim diploması alan öğrencilerimiz kendi alanlarıyla ilgili bir üst düzeyde çalışma ortamlarında bunları kullanabilmekte. Bunun yanında da üniversitemiz ve diğer ülkemizde bulunan diğer akademik birimlerde bu anlamda akademik kadrolarda istihdama sahip olabilmektedirler. Bu anlamda enstitümüzde öğrenim gören öğrencilerimiz değil ve genel olarak da Mersin ilinde bulunan hedef kitleden ziyade diğer komşu iller ve ülkenin genelinde bu anlamda adaylarımızı Mersin Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde lisansüstü programlarda görmek istediğimizi belirtiyoruz.